Evet arkadaşlar, aracınızda aynen bu şekilde geri görüş kamerası varsa paralel park olsun, L park olsun fark etmez. Arkadaki sarı çizgiyi veya dubayı rahatlıkla görebilirsiniz. Bu olmasa düşünsenize, bu yok. Ne yapacaksınız? Aynalardan görmeye çalışacaksınız. Aynalardan duba görünmüyor ki arkadaşlar. Doğru düzgün bir şey de görünmüyor. Değil mi? Allah'a emanet. De değersem kalırım. Değil mi sınavda? Ama bakın ne kadar rahat. Bakın ne kadar rahat. O kırmızı çizgiyi o sarı çizgiye ya da duba hizasına gelene kadar bakın geldik durduk, gördünüz mü? Şimdi bakın ne kadar mesafe var, inip göstereceğim size. Ne kadar e, geri görüş kamerasının, park sensörünün faydalı olduğunu anlayacaksınız arkadaşlar. Bakın. Şimdi iniyorum, gösteriyorum size arkadaki mesafeyi. Gördünüz mü arkadaşlar? Nereden baksanız kırk beş elli santim mesafe var. Olay bu işte. Olay budur arkadaşlar. Umarım e, seçiminizi yaparken bu geri görüş kamerasını ve aracın yeni olup olmadığı hususunu dikkate alırsınız.